Merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda TradingView'de kendimize özel tarama nasıl oluşturacağız onu göreceğiz. Ve bu taramayı kripto takipçisinden veya hisse takipçisinden, forex takipçisinden vesaire yapmayacağız. Çünkü burada kendimize hazırladığımız indikatöre göre veya stratejiye göre tarama yapamıyoruz. Buraya gelip kendimiz TradingView'in bize verdiği parametreleri değiştirerek, açarak, kapatarak, büyüktür, küçüktür vesaire koyarak ancak tarama yapabiliyoruz ve ücretsiz hesap kullananlar da sadece bir günlük zaman diliminde tarama yapabiliyor. Peki bunu nasıl aşıyoruz? Aslında bunu aşmak da denmeyebilir. TradingView zaten bunu bize sunuyor. Hemen bir grafiğe geliyoruz. Grafikte zaten ben kendim tarama diye bir gösterge ekledim. Bu göstergenin kodlarını okuyacağız. Aynısını siz de yazabileceksiniz ve kendi oluşturduğunuz stratejiye veya indikatöre göre tarama emirlerini, daha doğrusu tarama çıktılarını alabileceksiniz. Nasıl yapacağız bunu? Hemen giriyorum. Burada aynı zamanda bir iki tane de nedir onun ismi? Fonksiyon öğreneceğiz. TradingView kodlama ile ilgili. Yani artık şey yapıyorum, kodlamayı öğrenmek için TradingView'deki örnekler üzerinden gidiyorum. Nasıl çalıştığını da bu şekilde daha kolay görebiliyorsunuz diye düşünüyorum. Burada kalkıp bir momentum aslında kodlamışım ama bunu siliyorum. Direkt RSI mi diye bir değişken tanımladım. RSI tanımlayıp kapanışa göre hesaplansın ve 14 periyotluk bir RSI gelsin dedim. Zaten bunu nasıl hesaplandığını göstermiştik. Şimdi kendime bir adet de boolean yani true veya false değer dönen bir fonksiyon hazırlamak istiyorum ya da bir parametre hazırlamak istiyorum. Bu parametreyi de nasıl hazırlıyorum? Bu parametrenin ismi long olsun. Hatta şart olsun ismi. Şart. Koşul anlamındaki şart olsun. Eşittir dediğimde RSI mi küçüktür 70 yaparsam ve bunu herhangi bir soru işareti veya iki nokta koymayıp, çünkü koşullu ifadeleri de gördük TradingView'de, geçmiş videolarda bakabilirsiniz. Soru işareti koyarsam RSI 70'ten küçükse işte 50 olsun, değilse 40 yaparsam Şart değişkeni otomatikman şuna tanımlanmış oluyor. RSI değişkeni 70'ten küçük ise 50 olsun bu şart, değil ise bu şart 40 olsun demiş oluyoruz. Peki ben bu koşullu ifadeden soru işaretinden itibaren olan kısmı kaldırırsam ne oluyor? RSI küçüktür 70 diye bir ifade kalıyor. Aslında çok saçma. Şart eşittir RSI küçüktür 70 baktığımızda hiçbir anlam ifade etmiyor düşünce olarak. Ama burada yanına bir şey tanımlamaz isek bize şunu diyor. RSI'nin küçük 70'ten küçük olup olmadığını kontrol ediyor. Eğer küçük ise bize true değer döndürüyor. Değil ise false değer döndürüyor. Burası yorum satırı. Bu kodlar hiçbir zaman okunmayacak. Bu şekilde yazdığımızda dediğim gibi şart değişkeni true değer veya false değer almaya başlıyor. Peki burada ben kendime bir custom function diye bir adet fonksiyon oluşturmuşum. Eşittir büyüktür işaretiyle zaten fonksiyon oluşturabiliyorduk. Alta inip kendimize fonksiyon yazabiliyorduk. Bunlara zaten daha da ileride geçeceğiz. Neden buna özel bir isim tanımladım? Hatta long az önce yapmıştık. Bu artık şart oldu. Neden özel bir fonksiyon ismi tanımladım? Çünkü buraya özel bir fonksiyon ismi tanımlamazsam buraya yazdığım her şartı teker teker buraya yazmak zorunda kalacağım. Biraz daha ileriyi düşünüp şimdiden kendime kısa isimler tanımlıyorum. Şart değişkenim true veya false olarak alacak. Custom function, yani onun kısaltması custom func, parantez açıp kapattığımda, yani bu parametreye, bu fonksiyona herhangi bir parametre atanmıyor. Eşittir büyüktür dediğimde ve bunun içine şart değişkenimi atadığımda otomatikman bu fonksiyonda şart değişkenin yaptığı bütün işi yapmaya başlıyor. Yani bu fonksiyonda true veya false değer döndürecek. Yani ha buraya şart yazmışım, ha fonksiyon yazmışım ama ileride bu yazacağımız strateji veya indikatörlerin içerisine değer atamamız gerekebilir. Veya başka bir şey yapmamız gerekebilir. Dışarıdan veri gelmesi gerekir. O yüzden fonksiyon olarak tanımlamayı baştan görelim. Öyle kullanmaya alışalım. Aşağı indim. Kendime süre diye bir değişken tanımlamışım ve bu süre değişkeni eşittir deyip tek tırnak içerisinde 15 yazıp bırakmışım. Bu süre değişkeni şu anlama geliyor: dakika. Yani benim burada TradingView'de bana verilen dakikalar ve saatler olarak düşünebiliriz. Peki aşağı indim. Bana S1'den S25'e kadar uzun uzun satırlar yazmışız. Bunlar ne demek oluyor? S1 diye bir değişken tanımlamışım ve yanına ilk defa gördüğümüz bir fonksiyon tanımlanmış, bir metot tanımlanmış ve bu metodun üstüne geldiğimde zaten otomatikman yazıyor. Başka bir sembol veya çözünürlük talep et. Aşağıda syntax kısmında nasıl kullanılması gerektiği de zaten yazıyor. Security yazıp parantez açıp kapatırsan sembol yazacaksın. Yani sembolün ismi, resolution, expression, gaps, look ahead diyor. Buradaki bütün fonksiyonları doldurmaya gerek yok. Biz şu anki kullanımda sadece içerisine sembolün adını, dakikayı ve şartımızı gireceğiz. Bu şekilde kendimizde girdiğimiz bütün coinleri tarayacak. Olumlu olanları bizim ekranımıza yazdıracak. Sonucumuz bu olacak. S1 değişkeninde ben 1 inch USDT perp coin'inin, daha doğrusu vadeli 1 inch USDT grafiğini çağırmışım. Ve süre değişkenini, yani 15 dakikalık sürede kontrol etsin. Neyi kontrol etsin? Custom func, yani benim aslında custom func neye eşitti? Şarta eşitti. Benim şartımı kontrol etsin. 1 inch USDT perp'e girsin. 15 dakikalık grafiği açsın ve RSI 70'ten küçük mü kontrol etsin dedim. Aynı şekilde bu S2'den S25'e kadar geçerli. Peki bunun bir sınırı var mı? Evet, maalesef var. Sınırı olmasa artık zaten bu Crypto Screener'ın hiçbir anlamı kalmaz. Kendi yazdığımız indikatörlere göre her türlü her şeyi yapabiliriz. Ücretsiz versiyonda. Burada TradingView bize en fazla 40 tane göstergeyi, 40 tane grafiği taramaya izin veriyor. Olsun, yapacak bir şey yok. 40 az bir sayı değil. En beğendiğiniz, en güvendiğiniz coinleri veya hisseleri, forex falan da geçerli bunlar, hiç fark etmez. Hisseleri yazıp istediğiniz şartlara göre taratabiliyorsunuz. Bunlar bizim şu an tarama fonksiyonlarımız. Peki aşağı geldim. SCR alt label diye bir değişken tanımlamışım. Ve bu değişken aslında nerede kullanılacak? Benim bu şekli çizmemde kullanılacak. Peki bunu nasıl kullanıyorum? SCR label eşittir long gir diye bir değişken, bir isim tanımlamışım ve bu isimde SCR label'ın muhtemelen en üstünde yazacak. Bir bakalım. Aynen en üstte long gir. Alt satıra geç. Ters slash n ile alt satıra geçiyoruz biliyorsunuz. Alt satıra geç, işte çizgi çek, ondan sonra işte coinleri listele gibi bir emir vermişiz. Artık geldik bizim kontrollerimize. Burada ben S1'in karşısına 1 inch yazmıştım ya. Buradaki aslında çıktılar bizim tarama yapacağımız coinler değil. Yani 1 inch Yerine ben buraya böyle bir şeyler de yazabilirim. Hiç önemli değil. Buradaki karşılık şu anlama geliyor. SCR label eğer S1 soru işareti koyarsa yine buraya herhangi bir kontrol yok. Ve benim S1'imdeki kontrol mekanizması neydi? Custom func. O neydi? Şarttı. Şartım neydi? RSI küçüktür 70. Eğer S1 RSI 70'ten küçük ise SCR label artı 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 ne? String ifadeleri birleştirebiliyoruz artıyla. Yani long girin altına 1 inch USDT ekle. Değilse standart SCR label olarak kalsın diyor. Bakıyorum. Bir daha okuyorum. S1 şartım yerine getirilirse SCR label değişkeninde, yani long gir değişkenin long gir yazısının altına 1 inch USDT ekle. Neden 1 inch USDT yazdım? S1 de çünkü 1 inch'in vadelisini kontrol ediyor. Ben istersen buraya perp de yazabilirim. Neden bunların yanına ters slash n yazdım? Eğer ben bunların yanına ters slash n yazmazsam bunların hepsi yan yana gözükür. Benim grafiğim dolar. Saçma bir görüntü olur. Yani ben burada şöyle de bir şey yapabilirim. Sakaryaspor yazarım. Yani burada ne demiş oluyorum? 1 inch USDT perp'in 15 dakikalık grafiğinde senin şart değişkeni, yani custom func'ın tanımlandığı şart değişkenin, yani RSI küçüktür 70 ise, bilerek uzatıyorum anlaşılsın diye. RSI 70'ten küçükse ekrana Sakaryaspor yazdır. Vesaire, siz bunu istediğiniz gibi düzeltebilirsiniz. Ama ben yine de hangi coin'le yazıyorsam o coin'i buraya yazmayı tercih ediyorum. Çünkü tekrardan kafam karışmasın diye. Bu şekilde S25'e kadar kontrol edebiliyorsunuz ve siz bunu aynı zamanda S40'a kadar yapabiliyorsunuz en fazla. Yani buradaki S40 falan olmasına gerek yok. Siz buraya XS, A234 falan rastgele değişken isimleri tanımlayabilirsiniz. Ben sıraları kaçırmamak için böyle yaptım. Şimdi gelelim bir başka fonksiyonu öğrenmeye. Label new. Yeni bir etiket nesnesi oluşturuyor. Yani biz artık ekranımıza bir adet görsel oluşturacağız. Bir adet text etiket gibi bir şey oluşturacağız. Ve buna parantez açıp kapattığımda, yani benden istediği birkaç değer varmış, üstüne geldiğimde zaten syntax kısmında görüyorsunuz neleri bunun içine atabilirim. İşte bana x değişkeni, y değişkeni, işte yazı, tarama, renk, boyut vesaire değişkenler atabiliyorum. Ve aynı zamanda yine dediğim gibi pinescript editöründen siz hangi fonksiyonun, hangi metodun ne işe yaradığını anlayabilirsiniz. Her neyse, label new'in içine girdim. Bakıyorum, bar index demiş. Bar index geçerli çubuk endeksi. Numaralandırma sınıfından başlar. İlk çubuğun endeks numarası 0'dır. Yani bu şu anlama geliyor. Bar index değişkeni benim baştan sona kadar geçen mum sayısı. Peki bakıyorum ben burada şunu indirelim biraz aşağıya.
Bunu da böyle yapalım. Bakın ben burada bar index eksi 10 yazmışım. Neden bar index eksi 10 yazdım? Çünkü benim bar indeksim neydi? Geçerli indeksti. Eksi 10 neydi? Eksi 10 yazarsam ne olur? Geçerli indeksimin sayısından 10 çıkar. Yani burası 55.000. indeks ise ben 54.999. 990. indekse bunu çiz demiş oluyorum. Ve alıyorum buradan cetveli, uzatıyorum, bakıyorum tam orta noktasına denk gelsin diye 10 mum geride bana etiketimi atmış. Yani ben bunu kalkıp 0 yaparsam şu anki mumun altına tanımlanacak. Yani bar alt indeks olarak bırakırsam bir kaydet tuşuna basalım. Tarama tabi uzun sürüyor. Sonuçta 25 tane coin'i tarıyor. Ama açıp bıraktığınız zaman, hani ilk açılışı böyle bir 20-30 saniye sürebilir. Açıp bıraktığınız zaman artık bu sürekli tarıyor, kontrol ediyor. Gördüğünüz gibi artık benim etiketim son mumumun altına geldi. Peki şimdi ne yapıyoruz? Aşağıya color değişkeni, yani renk ne olsun? Text değişkeni, text color değişkeni, yazımın rengi ne olsun? Style değişkeni, hatta style değişkenine bakalım. Label nokta style alt label down diyor. Muhtemelen bu tam olarak ne anlama geldiğini hatırlayamıyorum. Bir saniye hatta bakalım. Label nokta style neydi? Alt label down. Etiket stili adına geliyormuş. Bunu label left yaparsak bakalım ne olacak? Değişikliği anlayalım. Ona göre bir sonuç çıkartabiliriz. Kaydet dedim. Label left nerede? Niye bir sorun oldu? Label alt left. Tamam. Bu arada bu kodlar yine versiyon 4'e göre yazılmış, bilginiz olsun. Evet, label left dediğim zaman ne oluyor? Benim etiketimin bulunduğu kısım, etiketimin okunun bulunduğu kısım sola kaymış oluyor. Label down dediğimde bakın deneyerek aslında sonucu bulduk. Çünkü açıklamadan pek bir şey anlayamadım. Tekrar bunu kaydet dediğimde benim etiketimin oku aşağıya düşecek o zaman.
Tamam. Ylog değişkenine gelelim. Ylog değişkeni nedir? Geliyorum üstüne, ylog.price diyor ki bana label new fonksiyonunda y değerini yorumlama algoritmasını belirtmesi için adlandırılmış bir sabit. Benim y değerim ne? Peki bakıyorum. Label new'e geldim. X değerim, bakın sintaksın içerisinde. X değerim bar index, yani şu anki bar indeksim. Y değerim 0. Yani bir sayı doğrusu düşünün. Bir koordinat düzlemi düşünün. Hatta şöyle yapalım. Bir tane de yan çizgi atalım. X yatay eğri, Y dikey eğri biliyorsunuz. X'im neymiş? Bar index. Yani benim soldan itibaren saydığımda bütün mum sayımın en sonuncusu. Buna eksi 10 dediğimde ne oluyordu? Bir 10 mum daha geri kayıyordu. Peki Y ne? Y de dikey olarak 0. Ben bu Y'yi 10 yapar isem şöyle bunun bulunduğu yere bir adet çizgi atalım. Çünkü bakalım yukarı çıkıp çıkmayacağını görelim. Kaydet dediğimde bizim çizgi kayboldu. Y değeri zaten 0'daydı. 10 yaptık. Şimdi bakacağız. Y değeri 10'a geldi. Buradaki Y değerinin değişkenini de tanımlamanı istiyor benden. Label new değişkeninde tanımlamamı istiyor. Burada Y değerini gir ama burada da yerleştir diyor. Tamam. Peki alta geldim. Label.delete dedim. Neden label.delete dedim? Eğer ben label.delete demez isem diyor ki belirtilen etiket nesnesini siler. Zaten silinmişse hiçbir şey yapmaz. Şimdi eğer label.delete demezsem bir önceki mumda da benim bu taramaları yaptığı için bir önceki mumda, ondan önceki mumda sürekli böyle burada işte kaç tane mum varsa o kadar etiket olacaktı. Bu da beni sıkıntıya sokacak. Ben sade bir grafik istiyorum. Temiz bir görüntü istiyorum. Aynı zamanda şöyle bir şey de var. Siz bu tasarımsal kısımla ben çok ilgilenmiyorum PineScript'te. Siz farklı yöntemlerle de ekranınızın sağına, soluna, orasına, burasına yazabilirsiniz. Burada lab alt L diye bir değişken, bu 1 mi L mi bilmiyorum. L diye bir değişken tanımladık. Ve bunun bir öncesini sil dedik. Şu ankini silersek zaten bu siliniyor. Bir öncesini sil, otomatikman ne oluyor? Sadece bu kalıyor. Plot olarak da artık ekrana yazdırıyoruz. Yani tarama işi bu kadar. Siz 40 tane coin'i, enstrümanı, sembolü artık ne diyorsan onu İstediğin stratejiye göre, TradingView'de kodlayabildiğin istediğin stratejiye göre tarayabiliyorsun. Yani otomatikman burada RSI 70'ten küçük olan coinler bunlarmış. Bakalım aralarında olmayan var mı? Mesela AVAX. Bir kontrol edelim. One inch A ve ADA Algo Alpha. Mesela Alpha. Alpha'yı ben kontrol ettirmişim ama Alpha burada yok. Muhtemelen Alpha'nın RSI'yi 15 dakikalıkta 70'ten büyük. Alpha USDT Perp. Buna RSI ekleyelim. 15 dakikalık yapalım. Neden böyle bir sorun oldu? Alpha'yı yazdırmadık mı biz acaba? S5'te ne tanımlı? Evet, eyvahlar olsun, bir hatayı keşfettik mesela. S5 yerine ADA yazdırmışız. Arka arkaya iki tane ADA geliyor alfa yerine. Bakın buradaki değişkeni kontrol etmek ne kadar önemli olduğunu bir kere daha gördük. Tamam, kaydet dedik. O zaman şöyle yapalım. RSI'yi büyüktür 50 yapalım. Öyle kontrol edelim. Tekrar kaydedelim. Hatta kapatıp grafiğe ekle diyelim. Tarama dosyası dediğim gibi bir sefer açılırken biraz sürüyor. Ondan sonra artık sürekli açık olduğu için bir sorun yaşamıyor. Evet, RSI 50'den büyük olan coinler geldi. Gördüğünüz gibi sadece 3 tane. Bu ada niye bu kadar çok geliyor ya? Hangilerinde ada yazmışız biz? Evet, 2 tane ada var. S6'ya da ada yazmışız. S6 ne? Ant. Tamam, bunu da düzeltelim. Kaydet dediğimde bakın AVAX da geldi tekrar. Şimdi gelen sonuçlara göre bakacağız. Video uzun oldu biraz ama hem ben uzattım bilerek iyice detaylı anlaşılsın diye, hem de hatalarla karşılaştık. Onları çözmeye çalıştık. En azından hataları nasıl çözebildiğimizi görelim, anlayalım diye. Tamam, şimdi kontrol ediyorum. ADA USDT. ADA USDT perp. RSI kaç? 50'den büyük. Başka ne vardı? Keşke not etseydik ya. Ant mı vardı?
Ant vardı bir de. Mesela buradaki listelerden bir tanesine bakalım. GRT'ye bakalım. Neden mesela GRT yazmıyor? Yazmıyor çünkü RSI 50'den büyük değil. Bu kadar. Umarım faydalı olmuştur. Beni Twitter'dan, YouTube'dan takip edebilirsiniz. Aynı zamanda Medium hesabı açtım. Medium hesabımda artık ne kadar sıklıkla paylaşım yapabilirim bilmiyorum ama Medium hesabımdan da Only Fibonacci yazarak takip edebilirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.